Yağmur duasına gelin. Ben de buradayım. Yağmur yağmaya başladı. Diyanet açıklama yaptı. Ki buranın yağmuru İstanbul'dan bir gün sonra gelir.
Evet.
Türkiye İstanbul'da yatar kalkar.
Tabii. Doğru.
Abi yağmur yağıyor.
Doğru. Bodrum eş zamanlı değil mi? Bodrum İstanbul'da.
Ya böyle bir 12 saatte o İstanbul'u vurdu mu 12 saat içinde burayı bekleyeceksin.
Öyledir. Doğru. Birebir. Doğru.
Yani öyle derler orada.
Doğru.
Rüzgar fırtına da öyle.
Doğru.
Yağmur başladı burada. Diyanet bir gün sonra Cuma günü yağmur duası <laughs> kararı verdi.
Tabii.
Meteorolojinin raporları var.
Tabii tabii.
Meteoroloji yağmur şeyi verdi.
Şimdi Hakan'cığım tabii şöyle bir şey yani meteoroloji artık hayatımızın bir parçası. Herkes cep telefonlarından bile saniye saniye bunu
Yılmaz çok mesaj var ama karşıdan güneş geliyor, göremiyorum.
<laughs> yetiştiğimiz kadar.
Sevenin çok senin.
Yetiştiğimiz kadar. Yani şimdi tabii şöyle bir şey.
Bakarız.
Ben tesadüf o gün de onu yazmıştım.
Okuturum sana.
Yani Diyanet İşleri Başkanlığı bünyesinde astronomlar çalışıyor. Yani astronomi bilimine vakıf insanlar çalışıyor ve bu insanlar NASA'ya bile eğitime gönderiliyor. Çünkü bu sayede işte ayın hareketleri, işte namaz saatleri, oruç, imsakiye vesaire, dini bayramlarımız vesaire her şeyin vakti ve saati saniyesi saniyesine bu astronomlar tarafından belirleniyor. Yani Diyanet'in internet sitesinde de bu var. Ya da mesela takvim haline getiriliyor, elçiliklerimize yurt dışına gönderiliyor vesaire. Dolayısıyla astronomi biliminden bu kadar faydalanan bir kurumun <laughs> meteoroloji biliminden <laughs> habersiz olması imkansız. Yani bu yağmur duasını elbette CHP'li belediyeler aleyhinde cami avlularında dedikodu yapmak için kullandılar. Yani CHP'li belediyeler geldi, işte bakın barajlar kurudu vesaire diye. Yani aslında rahmetli Yaşar Nuri Öztürk'ün söylediği gibi yani Allah'la aldatmanın bir yolu bu.
Allah rahmet eylesin.
Yoksa elbette yani ben tabii de diyorlar da zaten.
Hazır yağmur var. Ben çıktım yağmur yağacak diyecek adam ya.
Yani bu zaten bunun manşetleri de hazırlanmış vesaire.
Meteorolojiye bakıp yağmur duasına çıkıyorlar.
Tabii tabii. Bu dolayısıyla gerçekten yani mütedeyyin insanlarımızın, yani dini duyguları güçlü insanlarımızı böyle konularla siyasete alet etmek korkunç bir şey. Ve istiyorlar ki işte bu konuyla ilgili hiç kimse konuşmasın.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sosyal medyada acayip güzel şeyler var. Ya bu insanımız o kadar zeki ki ve ben bunları, bu çocukları CHP'de şurada burada göremediğim için çok üzülüyorum yani, çok üzülüyorum.
Gerçekten gençler.
Ya biri diyor ki ya madem bu yağmur duası böyle bir gücü var dinimizin, kitabımızın, Suudi Arabistan'a niye hiç yağmur yağmaz?
Tabii tabii. Onunla ilgili Cemil Meriç de galiba değil mi? Bir tweet atmıştı. Yani herkese saldırsınlar, hakaret etsinler, işte insanları vatan haini göstersinler, din düşmanı göstersinler. Böyle yani kendilerinden olmayan herkesi gerçekten ait olmaktan onur duyduğumuz milli ve dini konularda düşman ve hain ilan etmek istiyorlar. Bunu tabii başaramadıklarını görüyoruz ama maalesef bu böyle gidiyor. Burada tabii.